Şey beynimizde ise, çünkü bakıyoruz gördüğümüz gördüğümüz değil, duyduğumuz duyduğumuz değil, ölçtüğümüz ölçtüğümüz değil. Hakikat nedir konusunda iyice kafalar sıkıntılı bir yere doğru sürüklendi. O zaman her şey beynimizdeyse gerçek nedir, hakikat nedir? Ben son kısma doğru gelirken sizlere bunu sormak istiyorum. Böyle bir yüzleşmeden sonra sizce hakikat nedir? Bu kadar subjektifse, bu kadar her şey fazla öznelse ve gördüğümüze bile inanmayacağımız aslında bir sahte dünya, sahte gezegen içerisinde yaşıyorsak. Sizce hakikat nedir abi?
Şöyle diyenler de var. Gerçeklik gerçekliğin kendisidir. Yani gerçeklik önümüzde, yani fenomen olarak önümüzde.
O zaman buradan fenomen noktasına doğru sürükleniyoruz.
Bize evet.
Başka var mıdır hakikat konusunda eklemek isteyen?
Hocam merhaba. Nietzsche'nin efendi soylu ahlakını hani ona dayanarak cevaplarsam hakikat bence geçmişten itibaren efendi ahlakından gelen bir şey. Yani onların kabul ettiği şeyleri biz doğru olarak kabul edip genel ortalamaya düşünce de fazla insanın doğru kabul ettiği şey hakikat oluyor. Yani bu da efendi ahlakından gelen bir şey diye yorumladım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ki bakıyoruz gerçek için zaten gerçeğin öyle çok da dokunabileceğimiz bir şey olmadığını bütün her yerde görüyoruz. Mağara alegorisinden başlıyor Platon'da. Orada bile bir gerçeğin aslında aynı bizim az önce söylediğimiz gibi biz kendi beynimizde yaşadığımız bir veya Protagoras'ın insan her şeyin ölçüsüdür, mutlak bir gerçeklik yoktur. Ya da Gorgias'ın nihilizmine bir anda evet hiçbir şey yok, belki de buradayız. Çünkü az önceki anlatımdan sonra şu anda gördüklerimize inanmadıktan sonra bir şeylerin var olduğunu da inanmayacak noktaya sürüklenirsek o zaman Gorgias'ın nihilizminde hiçbir şey yoktur. Olsa bile bilinemez. Bilinse bile başkasına aktarılamaz noktasına sürükleniyoruz. Şöyle biraz alıntılardan